Evet, merhaba arkadaşlar. Opel Astra G yağ bakımı olacak. Yağ filtresi, hava filtresi, polen filtresi, bujilerini kontrol edeceğiz. Gözle gördüğümüz birçoğu yeri kontrol edeceğiz. Evet, Ümit Usta ön takımı kontrolünü yaptı bir. Rulmanlarında herhangi bir şey yok. Ön takımda bozuk parçamız yok. Şuradan baktığımız zaman balatalarımızın kalınlıkları gayet güzel. Var mı bir şey?
Yok mu abi?
Yok. Önün arkasında herhangi bir sıkıntımız yok arkadaşlar. Yağ bakımını yapıp filtrelerini temizleyeceğiz. Yağ bakımını yapıp filtrelerini değiştireceğiz. Aracımızın kartelden yağ kaçakları var arkadaşlar. Müşterimiz şu an müsait değilim dedi. Bayram üstü dedi. Daha sonra bayram sonra yapalım dedi. Veya dedi bir dahaki yağ değişimine kadar idare ederse dedi o zaman yapalım dedi. Ön takımında herhangi bir şey yok. Altlarında başka bir şey göze çarpan bir şeyimiz yok. Evet. Şimdi şurada arkadaşlar görüyorsunuz. Aracın egzozu dağılmış. Egzozundan ziyade aracın katalizör taşı dediğimiz katalizör taşı da kırılmış. Buraya kadar gelmiş parçalar. İçinde bayağı bir malzeme var. Katalizör taşı değişecek ve egzoz değişecek. Bunlar da müşteri bilgisini verdik. Evet, hava filtremizi söktük. Hava filtremiz şöyle tozu görüyorsunuz arkadaşlar. Tamamen dolmuş. Bunu değiştireceğiz. Aracımızın yağını koyuyoruz. Yine her zamanki gibi arkadaşlar Petronas kullanıyoruz. Bu aracımızın yağı normalde 5.30 ama aracımız yağ yaktığı için biz buna 10.40 koyuyoruz.
Arkadaşlar Astra'mızın polen filtresini söküyoruz. Altta 3 tane cıvatası var. Kapak kapalıyken sökeceksiniz. Kapağı açacaksınız. Burada 3 tane cıvatası var. Ama tabi bunun cıvatanın birinin yeri bozulmuş muhtemelen. Takmamışlar. Torpidomuzu cıvatalarını söktük. Torpido kapağımızı komple çıkarıyoruz. Bu şekilde çıkardık. Şimdi polen filtresi nerede diyeceksiniz? Polen filtresi arkadaşlar şu kapağın altında. Burada sekmanları oluyor birkaç tane ama bunun daha önce sekmanlarını çıkarmışlar. Çoğu kaybolmuş muhtemelen. Bir tane kalmış. Sekmanını söktük. Kapağını açıyoruz. Polen filtremiz burada. Arkadaşlar bu polen filtresi ne hale gelmiş. Şimdi yenisini takacağız. Polen filtremizi taktık, kapağını kapattık. Şimdi torpidomuzu takacağız, cıvatalarını sıkacağız. Daha sonra aracın yağ bakımını yapmıştık. Servis sıfırlaması yapacağız. Evet arkadaşlar, şimdi aracımızın bakımlarını bitirdik. Servis sıfırlama yapacağız. Kontağımızı açtığımız zaman şurada INSP yazıyor arkadaşlar. INSP. Yani bakım zamanı geldiğini söylüyor. Şimdi bunu sıfırlayacağız. Arkadaşlar kontak kapalıyken kilometre sıfırlama tuşuna basıyorsunuz. Parmağınızı hiç çekmiyorsunuz. Kontağı açıyorsunuz. Evet. Lamba iki kere üç kere yanıp söndükten sonra düz çizgiler çıkıyor. Sıfırlama bitmiş oluyor arkadaşlar. Tekrar kontağı kapatıyorum. Kamerayı biraz yaklaştırayım. Açtığımda 00 yazıyor. INSP yazmıyor arkadaşlar. Servis sıfırlamamızı yaptık. Evet, aracımızın bakımlarını yaptık. Aracımız bitti. Servis sıfırlamasını da yaptık. Motor temizliğini yaptık. Müşterimize teslim edeceğiz. Rabbim kazasız belasız kullanmak nasip etsin.